BIOEN hissesine bakıyoruz şu anda. Fiyat destekten tepki aldıktan sonra yükselmiş, yükselmiş direncimize kadar gelmiş. Direncimiz kaç? 20.18. 20.18'in üzerine çıktığı zaman direncimiz kırılmış olacak değerli arkadaşlar. Ondan sonra hedefimiz yakın zirvelerden olan 23.02 seviyesi. Hedefimiz bu. Ayrıca fiyat 18 üzerinde kaldığı sürece de bir sıkıntı yok diyebiliriz. İndikatöre baktığımızda da MACD'ın pozitif ilerlediğini görüyoruz. Şimdi Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret hissesine bakıyoruz. Ne olmuş burada? Hemen bir analiz edelim. Fiyat direncimize kadar gelmiş. Çok güzel. 20.84 bizim direnç seviyemiz, üzerine çıktığı zaman daha rahat hareket edecektir. Pozitif ivme başlayacaktır diyebiliriz. Ardından hedefimiz 23.68 seviyesi olacaktır. Ayrıca fiyat 18.50 üzerinde kaldığı sürece de bir problem yok. İndikatörlere baktığımızda da MACD'ın pozitif sinyal verdiğini görüyoruz. Bunlar tabii ki çok güzel bir gelişme. Sıradaki hissemiz Otokar Otomotiv hissesi arkadaşlar. Yani Otkar'a bakıyoruz. Şu anda direncimiz kırılmış. Çok güzel. Burada bir kritik seviyemiz var. Kaçmış bu? 510. 510'un üzerine çıktığı zaman fiyat daha rahat hareket edecektir diyebiliriz. Ayrıca şöyle bir bakıyorum. 450 üzerinde kaldığı sürece de bir sıkıntı yok diyebiliriz. MACD'ın da yine pozitif sinyal verdiğini görüyoruz. Şimdiki hissemiz koleksiyon mobilya sanayi hissesi arkadaşlar. Burada yine çok güzel bir direnç kırılımımız var. Hedefimiz şöyle işaretleyeyim ben direkt. Şurası diyelim. 6.91, biz 7 diyelim. Hedefimiz 7 seviyesi arkadaşlar. 6.12 bizim direncimiz, yani 6.12'nin üzerinde kaldığımız sürece bir sıkıntı yok diyelim. İndikatörlerde de MACD'ın pozitif sinyal verdiğini görüyoruz. Dinamik ısı hissesine bakıyoruz şu anda. Yine destekten bir tepki var. Desteği biraz daha indireyim. Evet. Yine destekten bir tepki var. Ardından sert yükseliş. Hedefimiz ana direnç olan 32.84 seviyesi. 32.84, 33 bizim şimdilik hedef seviyemiz arkadaşlar. Ayrıca fiyatın da 24.70 üzerinde kaldığı sürece bir problem yaşamayacağını söyleyebiliriz. İndikatörlerde de MACD'ın pozitif sinyal verdiğini görüyoruz.